Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız TALİANT. Buna multimedya uygulaması yaptık. Aracımız iki bin yirmi iki model. Biliyorsunuz ki bu aracımızda teyip yok. Yani burası boş bir kapak var. Bunun kendi çerçevesi ile tasarlanan bir multimedya uygulaması yaptık. Şimdi aracı çalıştıralım, bunu görelim. Herhangi bir şekilde kesme, delme işlemi yapılmıyor. Direkt kapak çıkıyor, bu takılıyor. Bağlantıları yapıyoruz. Soket sokete bağlanıyor. Direksiyon kumandamız da çalışıyor. Çalıştıralım arabamızı. Geriye alalım. A H D kameramız. Cihazımız iki RAM otuz iki hafıza, kablosuz CarPlay'li, bütün özellikleri çalışmaktadır. Direksiyon kumandamız da çalışıyor. Cihazın arayüzünü de göstereyim size şu şekilde. CarPlay'imizi buradan, Android Auto'muzu buradan bağlıyoruz. Netflix üyeliğimiz varsa buradan giriş yapabiliriz. Ekran yansıtmayı buradan kullanıyoruz. Cihazımızda bir de kullanabileceğimiz internette uygulamalarımız da mevcut. Kısa yol olarak da burada navigasyon, Bluetooth, radyo, flash bellekten müzik, flash bellekten video çalabilir. Videoya geçelim. Bunlar da flash bellekten orijinal yeri çalışmaktadır bu arada. Video çalmaktadır. Buradan radyomuza geçelim. Bu da radyomuz, Bluetooth'umuz ve istediğimiz navigasyonu da buraya eklediğimizde kullanabiliriz. Genelde haritalar olur. Google'un kendi haritası. Burada da cihazın araç ayarları bölümüsü. Buradan da cihazın uygulamalarına geçiş yapabiliyoruz. Müşterimize hayırlı olsun, iyi günlerde kullansın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.